Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç'in tatilinden çok güzel görüntülerimiz var. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç gördüğünüz gibi denize atılacak ve çok güzel bir dalış yapacak. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'in tatilinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Erkan Meriç'ten gelen oldukça güzel görüntüler herkesin kalbince, yüreğince olacak. Erkan Meriç yaz tatilini çok güzel bir şekilde geçirdi ve oldukça güzel görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşmış oldu. Erkan Meriç tekne tatilinden de yepyeni görüntülerini paylaştı. Her gün gelen yepyeni görüntüleri herkesi çok şaşırttı. Erkan Meriç tatil boyunca eğlenceli görüntüler yakalamış ve eğlenceli görüntülerini ise sosyal medya hesabından paylaşmıştır. Erkan Meriç tatil boyunca her gün arkadaşlarıyla beraber olmuş ve tekne tatilinden de paylaştığı görüntüleri arkadaşlarıyla beraber şekildedir. Erkan Meriç'in paylaşımları herkesi çok sevindiriyor ve herkes Erkan Meriç'i severken Erkan Meriç de sevenlerini unutmamış ve kendi güzel fotoğraflarını her gün sosyal medya hesabından paylaşmıştır.